Hekimbaşı, başı? Hünkârımızın hastalığının bir şifası olmalı. Bir yol bulunmalı. Elimizden bir şey gelmiyor sultanım. Bildiğimiz her şeyi tatbik ettik. Lakin... Lakin ne? Yahudi bir hekim var, İshak Efendi. Bu tür rahatsızlıklarda epey tecrübelidir. Farklı tedavi usulleri var. Arzu ederseniz bir doğum muayene etsin. Bunu şimdi mi söylüyorsun hekimbaşı? Hastalığı gizli tutuyoruz. O yüzden sultanım. Neredeyse alın getirin. Meseleyi burada öğrenecek. Ve zinhar kimse bir şey bilmeyecek, işitmeyecek. Nasıl taşıyacağım bu yükü? ben tahta çıkmadım. Taht benim omuzlarıma çöktü. Ahmet. Ahmet'im. Kaybedecek vakit yok. Hekim başının söylediklerini işittin. Biliyorum sultanım. Lakin bana kalırsa hekim başı karar vermekte biraz acele etmiş. Müsaade edin defterlerime bakayım. Benzer vakaların seyirlerini gözden geçireyim. En kısa vakitte ilaçlar hazır edip geleceğim. Hala. Çekilebilirsiniz hak efendi. Tekin yok yere telaşa sürükledi seni. Derdi veren Rabbim dermanı da verecek inşallah. Sensiz bir tek günüm daha geçsin istemedim. Bir Ya gördüm kız. Gizli bahçemize gidiyorum. Her yer kar içinde. Bembeyaz. Tahtım bahçenin ortasında duruyor. İlk başta boş sandım. Lakin yaklaştığımda... ...seni gördüm. Tahtımın üzerinde uyuyordun. Saçlarını okşadım. Gözlerine dokundum. Gözlerini açıp bana öyle bir gülümsedin ki... ...nefes gibi. Can buldum. Bu kadar mı? Sonra uzanıp öptüm seni. Tam o an ışığa boğuldu her yer. Güneş gibi. Nur gibi parıldadı gökyüzü. Biz ışığın içinde bir olduk. Kaybolduk birbirimizden. Zaten öyle değil miyiz? Yanıp kül olmadık mı? Tüm kalbimle inanıyorum ki Gözhan. Bu Rabbimin bana bir işaretiydi. Seni bırakıp gitmeyeceğimin bir işareti. İnşallah Ahmet. Rabbimden tek dileğim bu. Kim ne derse desin hünkârım. Kim ne yaparsa yapsın. Onların bir hesabı var ise Rabbimin de var. O ki sizin kaderinizi yazdı. Kimsenin gücü yetmez bunu değiştirmeye. Ne var kaderimde Derviş? Rabbim ne işaret ediyor bana? Zaferlerle dolu muhteşem bir istikbali. Allah'ın izniyle kara bulutları dağıtacağız.